Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi inceleyeceğimiz hissemizin adı Mega Metal. Hissemizin incelemesine geçmeden önce ekranda gördüğünüz yasal uyarı metnimizin tamamını okumanız gerekmekte. Bitirdikten sonra videomuza devam edebilirsiniz. Şimdi hemen hissemizin grafiğini isterseniz bir açalım. Grafiği açtığımız zaman ne yapıyoruz? 2023 yılının 5. ayına gitmek istiyoruz. 5. ayına gidemiyoruz çünkü hissemiz Aralık ayında halka arz olmuş bir hisse. Aralık ayının en dip noktasına bakacak olursak cetveli koyduk. Bugüne kadarki en yüksek zirvesine geldik ve 48 gün içerisinde hissemizin %210 oranında yükseliş yaptığını gördük. Peki şu andaki yerimize, seviyemize gelecek olursak o günden bugüne 387 gün geçmiş. 387 gün içerisinde hissemiz %34 oranında bir yükseliş gerçekleştirmiş. Şimdi hızlı bir şekilde nereye gelelim? 10. ayın ortasına gelelim. Yani endeksimizin yükselişe başladığı döneme 3 ay öncesine. 3 ay öncesinin en dip noktasından en zirve noktasına kadar geldiğimizde 63 günü geride bıraktığımızı ve bu 63 gün içerisinde de hissemizin %25 oranında yükseldiğini görebiliyoruz. Fakat yine 10. ayın 15'indeki noktamızda cetvelimiz duruyor ve bugünün noktasına geliyoruz. Yani 29,98 seviyesine. O zaman görüyoruz ki hissemiz 3 ay içerisinde sadece 3,55, 3,51 oranında yükseliş göstermiş. Yani sadece %3,5 bir yükseliş durumu söz konusu hissemizde. Bu iyi bir şey mi, kötü bir şey mi? Hangi açıdan baktığınıza bağlı. Aslında iyi bir şey de diyebiliriz. Eğer hissemizin genel yapısı, verileri iyi ise, sağlam bir hisse ise o zaman bize yeni bir fırsat sunmuş manasına da gelir. Yola başladığımız, yola çıktığımız 10. ayın 15'indeki seviyesine hissemiz geri gelmiş görünüyor. İşte buradan yine alıp başını yukarıya doğru hissemiz gidebilir. Giderken de hemen ilk etapta ne kadar yükselebilir isterseniz şöyle bir göz atalım. Hissemizin ilk etapta 39,5 TL seviyelerine gelmesini bekleriz. Peki hissemiz son dönemde ne yapmış? En son sinyalini 12. ayın 18'inde vermiş. Bugün günlerden 19 Ocak Pazar. Yani aradan bir ay bir gün geçmiş olduğu halde hiç alıma dönmemiş, alım sinyali yakmamış, satımda devam ediyor. Son 4 günden beri bir değişiklik var mı diye bakmak istiyorum. Son 4 günden beri hissemizin yatayda olduğunu siz de buradan çok net bir şekilde görebiliyorsunuz.
Hissemizdeki tabii ki düşüş trendi devam ediyor. Düşüş trendinin bozulması ve yukarıya doğru yönelişe geçip al sinyalinin yakması için hissemizin yapması gereken şey şu: 30,14 seviyesinin üstüne birazcık hacimli bir şekilde çıkması gerekiyor. Hacimden kastımız nedir? 30,65, 30,70 seviyelerinde günü kapatacak olursa artık hissemiz yukarıya yönelmiş diyebileceğiz. Yukarı gitme ihtimali çok daha fazla artmış olacak. Yukarı giderken de sırayla uğraması gereken seviyeler nedir hissemizin? 32,38, 33,61, 35,21 ve 36,21 seviyesine kısa vadede hissemizin ulaşmasını bekleriz. Orayı da geçecek olursa 37,71, onu da geçecek olursa 40,10 seviyeleri bizi bekliyor olacak. Biz bu seviyeleri neden veriyoruz? Bu seviyeleri veriyoruz çünkü her bir seviyeye geldiği zaman hissemizin duraksama, yatayda bir süre hareket etme veya o noktadan geriye bir miktar, bir gün, 3 gün, 5 gün veya yüzdesel anlamda %1, %3, %13 oranında tekrar geri çekilme ihtimalleri oluyor. Hani tetikte beklemeniz açısından bu seviyeleri sizlere söylüyoruz. Şimdi bunun dışında zaten biz satıştaydık. Hisseden çıkılması gereken tarih 12. ayın 18'i idi. Bunu söylemiştik. O tarihte çıkmadıysanız arkadaşlar zaten şu anda da çıkmanızı gerektirecek çok fazla bir şey görünmüyor. Tabii hissemiz son dönemin en dip seviyesine gelmiş ama onun da bir alt dibi var mı? Elbette o dip noktası da 28 virgül kaçtır? Hemen bakıyoruz. 28,98. Doğru. 28,98 seviyesine kadar da hissemizin gelme ihtimali var. Şu anda da 29,98'deyiz. Yani hissemiz 1 TL daha düşerse şaşırmayın. Ama işte o 1 TL'nin altı uçurum arkadaşlar. Yani 28,98'in altında günü kapatacak olursa düşüşümüz maalesef çok daha da derinleşebilir. Orası son nokta diyelim. O noktada dikkatli olmanız gerekiyor. Bu arada hissemizin biz bilançosuna bakmış mıydık? Hissemizin bilançosuna bakmamıştık diye hatırlıyorum. Bilançomuz gayet yeşil ve mavi. Yani satışlarımızı çok ciddi artırmışız. Net dönem karımızı yıllıkta çok güzel artırmışız. FAVÖK'ümüz artmış, öz kaynaklarımız artmış. Çeyrekliklerde sadece nedir? FAVÖK ve çeyreklik net karda bir miktar düşüşümüz bulunsa da çeyreklik satışlarımız 3 aydan 3 aya yükselmeye devam etmiş. Bunun haricinde hissemizin Bir de lot fiyatının pahalı olup olmadığına bir bakalım. FK değerine, bir FD bölü FAVÖK değerine bakacağız. FK değeri 15.65, yani normalde 10 rakamının altında olmasını biz istiyorduk. Burada 15.65 çok az da olsa pahalı görünüyor. Ama tabii gözümüzü korkutacak, moralimizi bozacak bir rakam değil 15. Burada 150'yi gördüğünüz zaman moraliniz bozulabilir. 15'te çok bozmaya gerek yok. Biraz standartlar dahilinde. Evet, hissemiz hakkında başka söyleyecek bir şeyimiz var mı? Şu an için yok. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Herkesten ricamız nedir? İzlemiş olduğunuz bütün videolarda beğen linkine tıklamanız. O linke tıkladığınız zaman bizim kanalımızın bulunurluğu biraz daha artmış oluyor. Daha fazla insan kanalımıza gelebiliyor. O zaman ne oluyor? O zaman biz de sizlerle daha fazla paylaşımlar yapabilmek adına işte motivasyon kazanmış oluyoruz. Diyelim. Bunun haricinde videoların altında yorumlar kısmında bizim Telegram grubumuzun da linkini paylaşacağız. Oradan da Telegram grubumuza girebilirsiniz, katılabilirsiniz diyelim. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, bizimle kalın. Hoşça kalın.